Dostlar merhaba. Bugün yüzümüzün yaşlanmasından ve bunun sonrasında ortaya çıkan sarkmalardan nasıl kurtuluruz, neler yapabiliriz bunları konuşmak istiyorum sizinle. Yaş aldıkça yüzümüzde sarkmalar kaçınılmazdır. Çünkü yer çekimi var. Yer çekiminin etkisiyle yüzümüzdeki gevşemiş olan dokular aşağıya doğru çekilecektir. Bunun önüne geçme şansımız direkt olarak, doğal olarak yok. Ama bir takım uygulamalar var bunun için. Şimdiye kadar sıklıkla ne yapıyorduk bunun için? Yüz germe ameliyatları oluyordu. Yüz germe operasyonları geçiriyorduk ve bu operasyonlar sonrasında uzun bir süren iyileşme süreçleri, kalıcılık, yüksek maliyetler karşımıza çıkıyordu. Artık günümüzde bunlardan kaçınmayan insanlar için daha farklı yöntemler ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi ip ile yüz germe işlemi değerli dostlarım. Özel üretilmiş bazı ipler var. Bunlar bizim ameliyathanelerde kullandığımız, ameliyatlarda kullandığımız ipler. Bu ipleri biz değişik metotlarla yüzümüzde cilt altına yerleştiriyoruz. Cilt altına yerleştirdiğimiz ipler doğru bölgeye yerleştirdikten sonra üzerinde bulunan balık sırtı gibi kılçıkları sayesinde yüzümüzü yukarı doğru çekme işlemi yapıyorlar. Bu çekme işleminde yüzümüz daha böyle sarkan bölgeler daha yukarıya çıkaraktan daha fresh, daha güzel bir görüntü oluşuyor. Bunlar yaklaşık 2 yıl kadar süren bir süre devam ediyor bunlar. 2 yıl sonrasında bunlar tabii ki yine yer çekiminin etkisiyle geri düşme söz konusu oluyor. Ama ilk günkü gibi yine çok kötü görüntüyle karşı karşıya kalmıyoruz. Peki bu uygulama sırasında herhangi bir sıkıntı yaşıyor muyuz? Uygulama genellikle lokal anestezi ile oluyor. Herhangi bir ağrı, acı, sızı olmaz. Uygulama yerinde bazen belki çok az morluk olabilir, damara denk gelirsek veya benzeri durumda. Bu morluklar veyahut da ipin girdiği yerlerde gamzeler oluşabilir. Bu gamzeler de zaten 1-2 hafta içerisinde normal duruma dönüyor değerli arkadaşlarım. Bu uygulamayı yaptıktan sonra yapmamız gereken bir takım işlemler var. Nedir? Yüzümüzde fazla oynamıyoruz. Ağzımızı çok fazla açmamamız gerekir. Bu süreç içerisinde herhangi bir diş uygulaması, diş operasyonu geçirmememiz gerekiyor. Ve özellikle birkaç gün yüzümüzde mikrop kapmaması için, çünkü girişler var. Bu girişlere dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Genellikle zaten uygulama sonrasında bir antibiyotik önerilmektedir. Ve bu şekilde daha güzel bir yüze görünümüne sahip oluyoruz. Değerli dostlarım, bu ip ile yüz germe ile ilgili olarak da lütfen hekiminizle görüşünüz. Eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz ve bana ulaşmak isterseniz lütfen Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize güzel, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın dostlarım.